Rüyada inci birkaç şekilde yorumlanır. Bir erkek rüyasında inci görürse çok üzülebilir ve gözyaşı dökebilir. Buna karşılık rüyasında boynuna bir dizi inci takan genç kız evlenir ve çok mutlu olur. Rüyasında birden fazla inci takan kızı birkaç kişi isteyecektir. Rüyasında inci kolyenin koptuğunu, boynundaki incilerin yere düşüp dağıldığını gören kadın eşinden ayrılır. Buna karşılık boynuna takmadığı, elinde tuttuğu veya kucağına koyduğu inci kolyenin kopup dağıldığını gören kadın eşinden ayrılmaz. Fakat yuvadaki bir anlaşmazlık yüzünden gözyaşı dökebilir. İncileri bir ipliğe dizen kimse sevincinden ağlar. Rüyasında bir tek inci alan evli kadının bir çocuğu olur. Delik inci çocuğun kız olacağını belirtir. İnci yüzük de erkek evlat anlamına gelir. Bir genç kız rüyasında incili bir yüzük takarsa hemen nişanlanır. Fakat türlü dedikodu yüzünden de üzülebilir. Nikahlanana kadar da rahat edemez. Üstü inci işlemeli bir yelek, ceket veya elbise giydiğini gören genç kız çok zengin biriyle evlenir. Bir erkeğin dizi dizi inci alması büyük servet demektir. Fakat bu serveti elde etmek için kurnazlık da gerekecektir. Bir yerde duran pek çok inci de zenginlik olarak yorumlanır. İnciler parlaksa mutluluk, servet de büyük olacaktır. İnciler donuksa insan umduğunu bulamayabilir. Taktığı incilerin birden donuklaştığını gören kimse aşkta düş kırıklığına uğrar.